Kara çocuk SS'li yerinde. Yarına çıkar mıyım, o benim elimde. Reşkol in the flex, eskimez iş tenimde. Evet, tranko taşıyorum iç cebimde.
Damağımda kaldı bu et bol yaz arkada kaldı bu yeni snowboard. Markada Burton, hacım no scope. Yetiş dedim Newton, gözüm osmor.
En az 2 ay, işim lirikal. Ya, Reçkol level up, elim double cup, fazlası da var. Ya, olacağız tabi hal. Kafamıza denk sürttüğüne pelesenk. Yeah, eğer istemediysek İbrahim Tatlıses gibi mazı pek. Yeah.
Kolum abi bebek gibi no face. Havalı face, iki paketli the lace. Söyle gundi şişeler ödeme pes. Yine danslar yine bedel yeni Benz. Konum abi göndermeden bilemeyiz. Yine tam taste tadım adım enfes. Sokak off face the boy multiplay. Deney yanıl day olabilir bir deney.
Bunu görebilmek için denedim şans. Yeni tarz, şimdi ise işlerimizi hep rast. Medikal, dolu cepler derimi ihtadaki mas.
Selam aleyküm. Gözleri Toronto imparator. Parolunu 80'de parabol. SS'de tombola bir baron ol ya da bir barakon. Almaz sandın karakol. Bu konuda Fransız İspanyol, Türk Liga Krala ve Interpol. Girdiğim havaları gönderin babalara, cepleri boşaltsın İstanbul. Erkeğin yeni bir erketi drive by. Gözlerim mühendise döndü dumandan. Çantalı way İçinde de Nike var Bumblebee. Döndü silahlar kor ateşi döndürüp söndür bye bye. Bu güneşi üstüme çevirdi ayla. Yo nine nine my my nine. Bir diğer line olsa super line.
Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ya, yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yol Özlüce trap boy. Dedim bir ay yok yine soran çok. Peros Blancos. Cebimde taşıyorum iki silah. Cüzdanım dolu ve kabım lila. İster hep Özlüce'den bir villa, İstesin alamaz bile bir dal. Atacağım kaç sen bacadan gir. Yapılan maç bile buna dahil. Alacağım risk ama kazanan biz sen. Denemezsem diyor bana narsist. İş vermemiş bak Peros Blancos. Üstünde ilgi var çıktı piyango. İsteyip durma bak sana tamam yok. Recep yak döner sağdan sol.
Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma, sulu kuru mixle. Bulma da gaz Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma. Sulu kuru mixle, bu Madagaskar. Kartlar burada, ATM başında Berto. Fark etmez benzo ya da Clio. Çok fazla ter döktüm, bence hak ediyorum. Ve billboard banka hesabımda istiyorum milyon. Seninki hayal bak, benimki misyon. Rap ve ticaret bu sağlam vizyon. Nike 97'imden akar yaşıyor. İşimin patronuyum, yok menajer var iki telefonum. İstemem paket olmak gece sonu. Ortam chill fakat üstüm gene dolu. Derdim para yapmak değil olmak gangsta falan. Yorumlara gülüyorum, bunlar ne kafalar. Kafayı yükselt, yollara devam. Ben sizin gibileri denk alamam. Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma. Sulu kuru mixle, bu Madagaskar. Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma. Sulu kuru mixle, bu Madagaskar.
Kuşku yerinde, güvenim var rezidans MB. Bu benimle periler elinde. Come on guards günler bak böyle. Halim bak her zaman iyiydi. Madagaskar kuş yenliydi. Global orijin tas payday. Kalamara puş gibi ezildin iyice. Olur kaf bastın Adidas. Trap hasat dededen miras. Kafalar tas semtler dolu pivas. Kötü life'tan kurtul bana iyi bak. Çözümüm kolyeler ellerimde. Güzelim elmasın bedenine. Sorunu çözerim bedeline. İstiyor öderim eminim dön evine.
Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma. Sulu kuru mixle, bu Madagaskar. Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma. Sulu kuru mixle, bu Madagaskar.
Yerim Big Chef, kolum Rolly, Hold dansın, mama sorry. Silah Durex, Gin Tonic. Hayat mumble, çakal spoiler. Yok burada polis, gelene popis. Geliş Adonis, gir no face, God bless you. Bir sene sattım Mercedes bu. Soruları sorma gideriz dur. Yeniledim onu bak kadehim buz. Buralara istediler beni tek. Üç bilet hakkım vardı dilek. Lamba black, siyah Glock. Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kap. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafa koyunca havada dans. Edilir eleman içine Mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flex değil gönlüm hep rahat.
Benim olsa şişeler durmaz, ona derim olmaz. Yerinde olsam bu civarda kalmam, İlk gece avlar Nike TN. Flash'ı aç, parlayacak sanki kuramo. Henüz sadece 3 kuyruğum var. Mühürü boz, sıraya geç. İki bilet, benimle gel. İksiri iç, aya uzan. Kabileyiz, kurala uy. Tarife yok, Lambo black, siyah kulak. Girdim direkt, bunları yaptım isteyerek. Kalbim yarım, kaderim yok. Aradan sıyrıldım hissederek. Dracoid cep yanında 2-3 can. Kafamıza denk diyenler hep ne işten. İşim para bebek, ne anladın ki sen? Yordan bilmiyorum ama gelir peşimden. Ya kısasa kısas boşaltılıyor cepler. Narsistik mi sorun sürekli derler yeter. Yetmez ki bebek, doyumsuz bir şeyim ben. Çakallıyız evet, üstümüzde ilgiler.
Ölüler gününü kapana tak. Dünyada en zengin mezarı kal. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafı koyunca havada dans edilir eleman içine Mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flex değil gönlüm hep rahat.
Gerçekten üzgün bu gözler, aynalar gülmeyi özler. Sözleri çok fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler, gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özler. Sözleri çok fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu
Önümde kalayım, değil ovalayım. Görünmezim görmedim hemen ödeyin. Başarıdan değil, kasvetten değil. Paramızdan bahsettim almıştım risk. Zorlamışım şansımı gelmedi polis. Pek de duman almadım gördüm Alice. Trafiğe kapılıp da yattın hapis. İçine tıkanıp da kaldı bu his. Yarım kalan duygular var. Çok değişik uydurmalar. Soyutlandım hiç durmadan, boyutlandım hiç sormadan. Yorulmadım dans ettim Antalya'da. Her günü duman ettim Angarya'da. Hep yanda bekledi anne baba. Sen beni anlayıp da kaçmadın ha.
Gerçekten üzgün bu gözler, aynalar gülmeyi özler. Sözleri çok fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler, gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özler. Sözleri çok fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler, bu gözler gerçekten üzgün. Oradan belli değil mi? Yeah. Geçmişim değil elimde. Şu anda kalamam hiç. Yeah. Kötüler cehennemin içi var. Bu dünya kötüden ibaretse. Sorunlar olamıyor ki var. Ya bugünler sadece lanetse. Kaçamam peşimdeler yolu çiz. Artık diz gelmemeli sesimiz. Duymazsan anons verebiliriz. Anla ki her şekil çözebiliriz. Siz yaşıyorsunuz peki niçin? Bildiğinizden emin misiniz? Deşi Yaralarımı oyun değil. Onu bıraktım büyümeyi beklemedi. Gerçekten üzgün bu gözler. Gerçekten üzgün bu gözler. Gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özle. Aynalar gülmeyi özle. Gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özle. Sözleri çok fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler. Gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özle. Sözleri çok fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler.
Senden korkmam. Yapılandım. Son trafikten yakalandım. Yakalansan da kapıda hazır. Yeni mallarla laf atarsın. Derin ağlarla göle daldım. Seni mağaramda eve sandım. Dolanıp durma amına koyayım. Sulanı buldu patladayım. Yine mi geldin amına koyayım? Sesimi duydu bombalayım. Ya Nike Flexi, dondurmam Fantalı Pepsi. Bana epilepsi, doktordan kaçamadım taksi. Bu da benim mesleğim GTA Vice City. Testim nice, takımım Nike. Gelemem abi, sana başka veremem abi. Siktir push. Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir, densiz push. Arabam o benim, her yer tuş. Havada dans edin, havada dans ettim. Elemanım arz ettim, deli gibi narsistim. Havalıyım kasvette, siktir push. Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir, densiz push. Arabam o benim, her yer tuş. Havada dans edin, havada dans ettim. Elemanım arz ettim, deli gibi narsistim. Havalıyım kasvette, siktir push. Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir, densiz push. Arabam o benim, her yer tuş. Havada dans ediyor.
Ya gerçeklerle yüz yüze geçemem ki önüne yaşamak nasıl bir şey, korkuyla gündüz gece bir şey yok mu asacak? Kendimle savaştayım bugün bitene kadar yok olmayı amaçladım delice, yapamam delice kasarak geçecek sonuç ne, yok olmak kendimce bir ömür Geçecek gibi değil sefilce. Şu an tam istediğim kadar değilim kendimde. Aslında zorladım her şeyi delice. Bütün fikirlerim kaldı aklımın köşesinde. Uçmak istiyorum bir uçurumun eşiğinden. Görmek istiyorum neler görmediğimi görünce. Asla asla düşünmedim denemeyi gerçekten bile. Bile yaşadım her şeyi, bir kez düşmedim dile. Gerçekten hissettim yaşamak ne demek. Bir fare gibiyim harbiden bir denek.
Sorunlarla evrildim, gerçekler neydi bilmedim. Bu durumlarda kötüydüm, gerçekten görmemeliydim. Solunumlarda daraldım, ben nefes vermemeliydim. Göz olanlarla takıldım, gerçek bir nefs hakimi.
Taktım kafaya ben, sıktım havaya ben. Dostum kan ve deter, millet nerede neden? Taktım kafaya ben, sıktım havaya ben. Dostum kan ve deter, millet nerede neden? Düşmedim aranıza, yenilmedim gerçekten. Düşlerim piç olurdu kafanızda neredeysem. Göz koyma bana gel, ölümsüz hayalet. Ararım bulurum seni harbi ben neysem. Taktım kafaya ben, sıktım havaya ben. Dostum kan ve deter, millet nerede neden? Taktım kafaya ben, sıktım havaya ben. Dostum kan ve deter, millet nerede neden?
Odama giriş, omniyetler az pişmiş. Duvara afiş, cookie çakal dişe diş. Yapmadan kapris, hadi hızıma yetiş. Değilim iblis, keşiş teklifim fetiş. Neredesin ödlek, hani gelemedin yek. Kolumda Rolex ama anlat yalan hep. Parlak bir sömek, hadi burada dönek. İçemezsin sek, çünkü seni çarpar tek. İçemezsen nini, gaza basacağım ring ring. Yaramazsın siktir, gözümü taça dikti. Saçımı paraladım da yine de çabaladım. Beril'in kasabasında gelini oyaladım. Boş çıkımı geri verin perilerin polisi. Yaramaz bu sana çünkü oldun maaşın kölesi. Yoldan derin mal pelerin almayız içenisi. Baştan diyeyim gerilmeyin cüzdan timsah derisi. Kirli yerlerin dibindeyim. Dönme bana bir dinleneyim. Dök kodeyin serinleneyim. Bak gözüme sinirli miyim? Keş param da beynime gitti. Ödemezsem ne olur ya şimdi? Patronunu çağır gelsin.
Bir dersin buradan çakal içmişti. İçemezsen ninni, gaza basacağım ring ring. Yaramazsın siktir, gözümü taça dikti. İçemezsen ninni, gaza basacağım ring ring. Yaramazsın siktir, gözümü taça dikti. Neredesin ödlek, hani gelemedin yek. Kolumda Rolex ama anlat yalan hep. Parlak bir sömek, hadi burada dönek. İçemezsin sek, çünkü seni çarpar tek. Neredesin ödlek, hani gelemedin yek. Kolumda Rolex ama anlat yalan hep. Parlak bir sömek, hadi burada dönek. İçemezsin sek, çünkü seni çarpar tek.
Wir sind Vampire der Neuzeit, viele Drugs so wie Cobain. Baby, nein, guck, wie ich on bleib, während ich fade away. Bin nie zu spät, immer nur on time, während das Bob bleibt. Immer mit Gang, weswegen ich teil, weswegen ich teil. Wir sind Vampire der Neuzeit, viele Drugs so wie Cobain. Baby, nein, guck, wie ich on bleib, während ich fade away. Bin nie zu spät, immer nur on time, während das Bob bleibt. Immer mit Gang, weswegen ich teil, weswegen ich teil. Finden kein Schlaf, immer nur wach, wir sind Vampire der Neuzeit. Sie will nur Love, pop eine Bar, 24/7 nur offline. Ich will das Guap, ich will ne Chain, ich will ne Chain on Ice. Rockstar Shit, Papa Mats, du weißt, ich bleib on time. Mach's für die Crew, ey, die Tage auf Loop, ey, lauf weiter in den Schuhen, viel Drugs, Cobain, Mach's für die Crew, ey, die Tage auf Loop, ey, lauf weiter in den Schuhen, viel Drugs, Cobain. Wir sind Vampire der Neuzeit, viele Drugs so wie Cobain. Baby, nein, guck, wie ich on bleib, während ich fade away. Bin nie zu spät, immer nur on time, während das Bob bleibt. Immer mit Gang, weswegen ich teil, weswegen ich teil. Wir sind Vampire der Neuzeit, viele Drugs so wie Cobain. Baby, nein, guck, wie ich on bleib, während ich fade away. Bin nie zu spät, immer nur on time, während das Bob bleibt. Immer mit Gang, weswegen ich teil, weswegen ich teil.
Fransa, Paris sipariş var. Bu dönem yılansa halim var. Çeteyle densiz gibidiler bari. Silahsız halime talip var. Feroz Blancos 100 kişi vampir. Sahneye çıkamayan herkese kandil. Derdimi göremeyen herkese dert değil. Kendini bilemeyen herkese vur. Seni sevmedim vur. Tadı alamadım vur. Dilim acımadı uğur.
Senden göstermeni istemedim dur. İstanbul gönlünün karnını çekmem dur. Seni kurallarıma aldım uy. Go kart, crew plan. Gönlümde kurulan demlik var. Glocklar, bloklar. İçeride farklı bir rating var. Babadan tesbih yeri var. Tükettim hepsini baby down, baby down. Yerimdeydim buldular. Yıldızımı kurdular. Gezegene gülümsedim, beni çek fotoğrafla. Yarınlarım doğrular. Kimin neyin uğruna? Çok da para yetiştirdim oyuncağa doğrudan. Sonunda zorlarına gitmeyi beceren bir bendim, evet geldim oyuna. Yine dedim çabala, azıcık da paralan. Seni sensiz bırakmasın, dikkat et çık aradan.